Değerli dostlarım, bugün pandemi sürecinde balkonda dostlarımla sohbet etmek amacıyla konuşmalar yapıyordum. Pandemi sürecinde pandeminin insanlara yarattığı travma, onların hayatı daha farklı algılamalarına sebep olduğunu düşünüyor ve pandemiden bir an önce çıkılması ve bu pandemiden kurtulması sonucunda insanların artık eskisi gibi olamayacağı ve hayatı daha güzel paylaşacakları, zengin fakir kavramının çok büyük uçurumlar içerisinde olmayacağı bir dünya yaratılacağı ve insanların bu pandemi sürecinden çıkıldığında çok daha mutlu ve huzurlu, sağlıklı yaşayacağı düşüncesi hasıl olmuştu. Fakat bu geçen süreç içerisinde ne yazık ki insanların mezarlıktan çıktıktan sonra ölümün tadını ve ölümün vahametini unutması gibi pandemiden çıktıktan sonra ne yazık ki yaşanılan süreci kolay unuttu insanlık ve tekrar o keşmekeş düzende dünyadaki payını kapma ve bu payı da üstünlük kurarak, insanları ezerek ve ne yazık ki eskiden olduğu gibi hayvanca bir organizasyonlarla garibin ve zavallının üzerine daha fazla giderek ve bunları hatta ezerek onların sırtından para kazanma sevdası yine insanlığın birinci ödevi oldu. Bu sürecin insanlık üzerinde ders alması gerekirken o pandemi sürecindeki kaybını bir an önce kazanma hırsı daha da insanları yozlaştırdı diye düşünüyorum. Bu dünyanın bir kültürel anlamda yapısı haline geldi ve şu anda dünya birbirleriyle cebelleşerek kazancını daha fazla ve payını daha fazla arttırarak daha zengin hale gelmek ama nereye gideceğini bilememek düşüncesiyle hareket etmektedir. Dünyanın eşit ve adil olması aslında çok güzel ve mutlu bir hayat yaratacağının farkında olmamıza ve bunu da anlamamıza rağmen şu anda ne yazık ki hırs ve nefsin ön planda bir şekilde yaşam savaşı yeniden verilmektedir diye düşünüyorum.